6 Şubat depreminden sonra da ailelerimize ulaşmaya ve bunların çadır tedariklerini yapmak için kriz masasıyla olsun, diğer kurumlarla olsun, AFAD'la olsun diyalog içerisine girdik. Bu süreçte de zaten Sayın Bakanım Süleyman Soylu Bey de bu konuda çok büyük destekler oldu. Allah razı olsun kendisinden. Sayın Valimiz de, Emniyet Müdürümüz de, milletvekilleri de bu konuda süreçte bize yardımcı oldular. Depremde vefat eden tüm 11 ildeki ailelerimizin yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Bizim deprem sürecindeki faaliyetlerimiz Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesindeki aşiretlerden, ticaret odası başkanlarından birçok yardım tırları ve Irak, Musul, Kerkük Türkmenlerinden Irak tırlarımızı Kahramanmaraş'a yönlendirdik ve diğer illere de yönlendirdik. Bu süreçte de OBS'ye, Organize Sanayi Bölgesi'ne, oradaki valilerimizle iletişim halinde buralara yardım tırlarını ulaştırdık. Bazı tırlarımızda biz kendi ellerimizle dernek ekipleriyle beraber dağıtımını yaptık. Şu an hali hazırda da zaten dışarıda kalan ailelerimiz çok az bir süreçte kişiler kaldı. Onların da zaten konteynere geçiş işlemleri AFAD ve Valilik Koordinatöründe, Vali Bey'in de talimatlarıyla zorda kalan, sıkıntıda olan ailelerimizi yerleştiriyoruz. Birçok zaten geçici korumada olup da Türk vatandaşlığına geçenleri Kahramanmaraş merkezdeki konteynerlere yerleştiriyoruz. Diğerlerinde geçici korumada kalanları da geçici korumada kalanlara hak tanınan yerlere işlemlerini İl Göç İdaresi Başkanlığı aracılığıyla da bunları yapıyoruz. Yani bizim depremdeki süreçlerde hamdolsun önce devletimiz, sonra da bizim STK'larımız, özellikle STK'larımızın Kahramanmaraş'taki depremde yardım konusunda olsun, ulaşma konusunda olsun sadece biz 5 tane akut arama kurtarma ekibini STK olarak Kahramanmaraş'a girdirdik. Bu konularda da onlara ayrıca ticaret odası başkanlarına, aşiret liderlerine, Düzce Valiliğine, İzmir Valiliğine, bunlara burada bu konuda valilerimize ve çalışan tüm ekipmanları getirdiler. Ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Onlardan binlerce kez razı olsun. Bu süreci atlattık. Tabii önümüzde bayağı bir yol var. Bu yolu kat etmemiz için de bazı süreçleri atlatmamız gerekiyor. Bunun için de birlik ve beraberlik içerisinde yol yürümemiz gerekiyor.